İn lan şundan aşağı.
İnmişsin.
İn dedim.
Ben bilerek ve isteyerek üzerinize sürmedim bir defa. Orası bir defa şeyin, zencefilin yolu, yani yaya yolu orası. Bence kusur olarak bakıldığı zaman onda on bence size ait bir kusur ortada bir sonuç var yani.
Aç şu kapıyı.
Döveceğim seni.
Yok. Sen aç şu kapıyı. Camı aç.
Camı derken?
Aç dedim. Gel buraya. Öleceğim ulan!
Nerede bu ya? Aa, aa, ulan camdan mı atlıyorsun bu? Ana! Aşağı atlamış ya manyak! Anam! Şey eczanenin tentisinin üzerinde yırtmış aşağı düşmüş ya bu. Allah! Ölü mü lan yoksa? Bir bakayım. Orada anam ayağa kalktı ya. Yedi canlı lan bu. Anam bir bakayım. Şey taş değil mi ya o? Anam böyle şeylerin başıma gelecekti. Ölü mü lan o? Bakayım. Anam ölü değil, ayağa kalkmış bu. Nerede lan? Nerede lan bu? Anam! Bakayım.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.